Büyük sıkıntılar yaşadık, yaşamadık değil ama işte. Yani durumlar böyle maalesef. Yani atlatacağız bir şekilde ama hayat devam ediyor işte. İş beklemez.
Haklısınız. Yarın tersanedeki işçi dosyası ile ilgili de haberdar edeceğim sizi.
Tamam ama biraz erken olursa sevinirim. Öğleden sonra toplantılarım var. Saat kaç oldu be? Eh, tamam o zaman.
Son hallerini eksiksiz bir şekilde akşama kadar istiyorum. Tamam.
Ceylin Hanım, bir saniye durur musunuz? Ceylin Hanım.
Ceylin, ne işin var burada?
Ne haber Cüneyt? Nasıl gidiyor hayat? Yekta sana koltuğunu vaat etti mi? Hı. Sen de gün sayıp kanıyor musun bunu? Yapma ya. Hayır sen akıllı bir çocuksun. Ben senin gibi saf salak bir adamla mı geçirmişim zamanımı?
Ceylin niye geldin? Ne istiyorsun?
Soru sormaya.
Hı.
Sen seversin doğruluk mu cesaret mi oynamayı.
Hı hı.
Şimdi doğruluktayız. Sana bir iki soru soracağım. Sen de geçmiş yıllarımızın hatırına cevaplayacaksın. Sana güveniyorum.
Sana karşı hislerimi, zaafımı biliyorsun. Ama bunu işte karıştırma.
Çek. Benim seninle işim olmaz. Ben sevmiyorum ayrıca. Ayrıca konumuz iş değil. Sana bu koltuğu vaat eden kardeşimin katilini koruyan babası.
Yekta Bey'in Engin'i koruduğu falan yok.
Korudu ama. Şimdi birinci soru. Osman'ın evine delilleri Yekta mı koydu? Hmm. Susma hakkını kullanıyorsun, anladım. O zaman ikinci soru. Pars Yekta'ya yardım ediyor çünkü aralarında bir sır var mı? Soru bu Cüneyt. Aralarında bir sır var mı?
Evet.
Güzel. Sen sormadan ben cevaplayayım. Yekta ilk fırsatta seni harcayacak. İyi geceler.